Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinin meşhur Meydan köyünden bir zamanlar bir genç kız kalkmış gurbet ellere, Alamanlara ötmüş. Köyünü cibensemiş. Almış eline kalemi, yazmış da yazmış.
Tövbe daha gelmem Alman eline. Sevdiklerim orada kaldı benim neyime. Ah, yine duman çökmüş meydan köyüne. Ah, o yanıya bakam bakam ağlayam. Ah, yine duman çökmüş meydan köyüne. Ah, o yanıya bakam bakam ağlayam.
Köyünden hiç çıkamayan bir genç oğlan da almış kalemi eline, vermiş cevabı. Meydanlıyım, bıktım yelin elinde. Kayaları tuvaladı da seline. Çatımıdan aldı gitti den elimden, gidem bu ellerden, gidem kurtulam. Gidem bu ellerden, gidem kurtulam. Aman kurtulam.